Merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Lite oynuyoruz. Nereden geliyor la o bot?
Enemy! Enemy down!
Lan benim kilimi çaldılar. Ama ayıp oluyor. Kil çalmak günah. Bilmiyor muydunuz bunu? Evet.
Enemy!
Sen çaldın değil mi benim kilimi? Al bakalım. 6x miydi o? İyi. Oyunu bayağı bir güzel yaptılar yani. Bir de normal PUBG kaldırabilecek telefonum olsa çok güzel olacaktı da. Neyse. Bunu da idare ederiz. Bakıyorum.
Enemy down!
Evet, ikinci kilimiz. Güzel bir fail oldu. Abi ben nasıl böyle bir hata yaparım ya. Neyse ben ikinci bölüme Arkadaşlar eğlence modunda takımın ölüm maçına gireceğiz. Girince başlıyoruz. Evet, takımın ölüm maçında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde neden o kadar fail oldu? Vallahi ben de hiç bilmiyorum. Şurayı düzelteyim geleyim ben ya. Evet, birinci kilimizi alıyor muyuz? Alamadık. Evet aldık arkadaşlar. Al işte ya. Sen oyun kendine gel. Çok fazla bu bölüm fail içermektedir. Ah, çok güzel oynuyorum desem yalan olur. Aga be, ben öldürecektim onu.
Seni şöyle alalım. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Yes. Kimleri öldürdüm ben be? Yes. Arkadaşlar 6 kill aldım. Yani 3 veya aynen 3 kill aldım. Kaç kişiye de aldım canlı. Kaç canlı. Evet arkadaşlar, Minecraft videosu gelmeyecek. Çünkü Minecraft'ta oynamayı bıraktım. Belki arada bir gelir. Yani o da arada bir gelir. Yani başka türlü gelmez. Oynamam çünkü bıraktım oyunu. Kaç kaç. Allah be. Adam korumasındaydı. Yoksa ben onu şimdiye kadar vurdum. Bakalım bomba şovu yapabiliyor muyuz? Ana! Kafadan vurdum, ölmedi adam. El bombasıyla birisini öldürdük galiba. Bizim takımdan biri gitti. Neyse. Bu sefer alırım. Ve deyip böyle atılır bomba. Canman kalmadı. Bensiz. Elin ayağın düzgün olsun lan. 1 vs 2 atıyoruz resmen. Yes be. 2 kill birden aldım. Sanırım biz bir alacağım oğlum seni. Benim adım Kadir. Soyadım PUBG. Aldım be. Yes be. 14 kill. Seni gidiyor lan. Ben taktik bu taktik arkadaşlar. Şimdi al sana bomba.
Lan oyun kendine gel. Oğlum Uzi almış lan adam. Bakma bana öyle. Nereye gitti bu? 20'ye oluyor mu? Ah be. 19 kill arkadaşlar. Oyun zaten bizim takımın yarısını ben aldım. Haydi bakalım. Hadi be. Alın lan. Alın bir kişi. Benim sayemde aldınız yani. Bakın 22 killim var. İşte. En çok leş harbiden ben almışım ha. 3 kişi vs 4 attık. Abi şu en sondaki bir kill alabilmiş. Bakalım bizimkilerden birileri gelmiş mi oyuna? Yok, daha gelen yok. Yani 10 dakika olsaydı iyiydi. Neyse bir bölüm daha girelim biz. Evet. İnşallah sesimi kaydediyordur. İnşallah kaydediyordur. Yoksa yani o kadar killerim boşuna giderdi. Arkadaşlar şu 33 saniye. Evet arkadaşlar. Önceki kaldığımız taktiğe devam. Aynı silahlar. Bu sefer çok kill alacağımı düşünmüyorum. Bu oyun neden böyle oluyor ya? Biraz beklerim. Evet.
Aga be, benim kilimi niye çalıyorsun? Haksızlık. Seni yallah. Başladığın yere geri. Seni de sen beni gönderdin. Canım azdı zaten. 11 dakika olsun, kapatacağım oyunu. Videoyu. <laughs> Adam çok iyiler. Dedim bir yer çok şanslı olurum, bir yer çok kötü olurum, oynarım ben. Aga be, kendimi öldürdüm el bombasıyla. Neyse, AKM taktiği devam. Yavaş sık, yavaş sık. Yavaş sık. Ay. Abi ön 400 çok şey oluyor ya. Ay, AKM çok sekiyor. Hadi be, kaçma adamsan. Kaçtı it oğlu it. Kardeşim orada niye saklanıyorsun? Vallahi böyle alırlar. İki silahınızın da mermisini her zaman doldurun arkadaşlar. Bu işi çok iyi işe yarıyor. Anam. Öf, neyse. Bu eli kazanamayacağız gibi gözüküyor. Kendim öleceğim. Ana, adam beni duvardan vurdu. Hile olma ihtimali yüksek mi? Seni de atalım şöyle. Ayıp oluyor ama sıkma kardeş.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.